Bir hayalet avla, bir yaratık sikiştir. Bu ne amına?
Vallahi ya. Yazılım abi bu.
Yeter daha.
Kodlardan ibaret olan bir şey. <gasps>
Piçe bak, 6 F4 attı.
Aga o bana da gelirdi. Mert de Mert.
Teşekkür ederim kardeşim.
<laughs> Mert var. Adı Mert.
Mert'i de diyemeyecek ki. Mert de bir.
Yok Mert. O kadar şey olmaz Mert.
Yok ya, alınmıyordur inşallah. Ben o konuda anlaştığımızı hatırlıyorum.
At havaya at. Bana doğru, bana doğru bak. Havada alacağım. <clears throat>
Gel buraya. Aa, dur ben şey istemedim.
Deniz.
Hah?
Ben Strong Flashlight aldım. 4 tanemiz var zaten. Güzel.
Hayalet bizi anlıyor mu?
İşte
What is your name? What is your name?
bir adına falan bakmadık.
<laughs> Yani Arapça konuşuyormuş, cin çıkıyormuş.
Can you give me a sign if you dare?
Oha, Renix'e bak sen.
Wow. Yes sir.
Mark. Orospu çocuğu Mark. Sen ananı amına koyarım orospu çocuğu. Çık lan dışarı. Dur. Kordi. Azıcık uzaklaş burada, beni onu baş başa bırak onunla beni.
<laughs> Şimdi pat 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 duvarlardan ses geliyor.
Mark. If you are here, give me a sign.
Bak şimdi bak.
Show me ananı sikerim. Show me yourself. I'm not scaring from you. Mark. Mark. Mark, are you here?
Yes. Cevap mı bekliyoruz abi adamdan?
Mark.
Aa!
B'ye basıp konuş bir.
Do merhaba. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Ha, buna basıp konuşacaksın. Diğer konuştuğun hayaletle konuşma tuşu.
Ne?
Neye basıp konuşuyorsun hayalette?
Sen 2 saattir hayaletle konuşma tuşuna basıyorsun. Yaklaşınca duydum sesini.
Ne o tuşun adı neydi Kordi?
Van van.
Are you there?
Mark.
Oh!
Mark.
Mark, show yourself here.
Where are you orospu çocuğu?
<laughs> Kardeşim.
Mark. Mark, if you are here, just show me yourself.
Kulağımın dibine girdi.
Amına kodumun oğlu. Mark. Mark. Mark, where are you?
Mark.
Mark, I'm from.
Böyle çok zor ya.
Ah.
Zil çaldı, zil çaldı.
Aa, arıyor arıyor.
Zil çaldı.
Arıyor arıyor.
Hangi oda? Hangi oda?
Aşağıdan geliyor ama. Aşağıdan geliyor sanki.
Ben iniyorum aşağıya.
Rane takip et.
Yukarıdan bir şey bulma. Ses yapma diyor.
<gasps>
Arkada bir şey var. Lan.
Bakma.
O ne?
Aa, korktum.
Ananı sikeyim.
Bu bir tık korkunç gibi bu arada.
Kayboldum kayboldum.
Benim burada duruyor, benim burada duruyor, benim burada duruyor, benim burada duruyor, benim burada duruyor.
Çöm bir yere çöm.
Ne oldu?
Biri gitti. Rane öldün mü?
Öldüm. Birazdan da
Gel gel gel.
Orada ona sıkıştı. Ben artık izleyemiyorum.
Gel gel gel. Tuttum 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 tuttum. Tuttum. Helal, devam ki.
Aynen öyle.
Mid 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 mid.
Aa, arka arka arka.
Aldık aldık aldık. Hatalı oyun, hatalı oyun, hatalı oyun.
Geldi bana geldi bana geldi.
Devam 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 devam. İttir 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 ittir.
Döndüm orada döndüm orada döndüm orada.
Bu da hatalı oyun, bu da hatalı oyun. Devam mid it.
Tamam ben base atıyorum artık yeter amına.
Atakan geldim, Atakan geldim, Atakan geldim.
<laughs> Sakin sakin.
Devam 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 devam. Mid yardır, mid yardır, mid yardır. Bak hatalı oynayacak, hatalı oynayacak.
Yardım yardım yardım. W W W W.
Tuttum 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 tuttum. Oy! Helal. Attım Q'yu yalnızca baba yiğitler gördü. Bu kadar. Devam ki. Bu kadar hatalı oyun hatalı oyun doğurur.
Ya şunu çıkaralım.
D vitaminine dikkat et. C vitaminine dikkat et. B vitaminine dikkat et. Gerisi kolay, bir şey olmaz. Genç insansınız. Kronik bir rahatsızlığın yoksa sikim olmuyor. Oyunun amacı arkadaşlar, giriyoruz. Hayaletler hakkında bilgi toplayıp Cord Ready'lerin X.
Ne diliyorum.
Bodrum var. Buradan bir hayalet olduğuna dair ipuçları almışlar. Bunun çok tehlikeli olduğunu söylemişler ha. Ve sıçtık. Sıçtınız yavrum, ben söyleyeyim size. Tehlikeli bir yere gidiyoruz. Ready'ye basın. Ready, ready. Kafası kiminse startın üstünde kafası var. Çekilsin tabelanın önüne.
Şurada olduğuna eminim. Mark. Where is the telephone? Orospu çocuğu.
Geç reis.
Emin misin?
Senin amına koyayım.
Ne?
Buraydı işte Burç abi bak. Aa bak. Bak bak.
Biz geçen burada bulduk.
Okay.
Neredesin?
I am going to talk.
Neredesin?
Burç abi niye beni tek bıraktın ya?
Masayı yamultmuş.
Orada var mı peki?
I'm going to call you. Nasıl call yapıyoruz?
Şey yok. Isıda bir değişiklik yok. Değişiklik yok.
Ya bak Burç abi tek bırakma beni.
Oğlum bulmamız lazım. 5 dakika sonra saldırmaya başlıyor. Bir sikim bulamadık.
Ya Rami yesin ya.
Sıcak sıcak devam.
Ne bulacağız biz? Sen ne bulmamız gerektiğini söylesene.
İşte sen parmak izi arıyorsun, ben sıcaklık değerinin düşmesini arıyorum.
Işık siz misiniz?
Ah!
Adı neydi lan?
Talk with you. What was your name?
Donald. Donald. Donald, are you there?
Donald mı?
Donald, do you wanna talk with me? Give me a sign if you're there.
<laughs> Donald konuştu.
Telefon sesinin nereden geldiğini bulmamız lazım ya.
Eski çizgi filmleri izleyenler delirdi şu an.
Bura işte bu. Al işte.
Ben mi öldüm lan?
Ben öldüm, ne oldu ya?
Çok ses çıkardın yazdı.
Ben çıkartmadım ki o sesi.
Kaç amına koy.
Vuramıyor lan bu salak. Aa. Bu ne orospu çocuğuna bak ya bir adım.
Ya sen kimsin köpek ya buraya. İn, in. Adamsın oğlum sen. Ha ne oldu? Hop kayıtladım aslan parçası.
<laughs> Ya bak.
Gel adam mısın ha? Ha? Oh, oh.
Benzin buldum.
Ne oldu, yakalayamadım mı it?
Baba o burada bir şey varmış Babavi. Kulübede bir şey varmış galiba.
Gel adam mısın köpek? Ha! Oh öldüm.
Ya baba o burada çok ses verdik ya. Lamba sesi mamba sesi. Piç etti bizi.
Yalnız yok mu, ben mi göremiyorum ya?
Oy çok güzel. Ah. Tamamlama sayısı.
Ya amına kodum potasını sökeceğim buradan ya. Sikeceğim topunuzu keseceğim ya. Şurada bir hayalet avlamaya geliyoruz.
Oh. Elimden aldı.
Bir smaç basıyormuş oradan şimdi koşa koşa.
Ver lan.
Reis. <laughs> Oh. Suratından jumpscare yedim. Ben space'e basıp duruyorum ya. Dur bakayım şurayı.
Heh. Şey.
Ya bu ışınlana ışınlana yürüyemiyor bile bu ya. Rahat olun ya. <laughs> Yine titredim ama. Minecraft zombi sesi değil mi?
Allah. Ama bence bu daha fena. Bir anda önünde bir video. TP.
Daha yavşak.
TP daha kötü abi. Evet evet.
Neyse bir tane benzin bidonu
Sen benim arabanın aynısını mı yaptın?
Bu koridorda. Bu koridorda bir yerde.
Da.
Olamaz, Drivers'tan <laughs> lanet geldi. Bu lanetin adı Drivers laneti.
Asiktir. Bu Aresçili değil mi ya?
Kesin bu vız.
Senin ananı sikerim bir daha arabamın aynısını yaparsan.
Bunun ışını kim yaktı ama?
Geçmesi için yapmamız gereken tek büyücü Gularis.